iki bin yirmi dört yılının son günlerinde İstanbul Havalimanı'nda bir kargo bölümünde, Türk Hava Yolları'nın kargo bölümünde Nijerya'dan e, Tayland'a gitmek üzere olan bir kargo paketinden yetkililer şüpheleniyor ve e, paket açıldığında Türkiye'yi de derinden etkileyen yavru gorilimizle ilk orada e, karşılaşıyoruz. E, uluslararası e, hayvanların ticaretini, yaban hayvanlarının ve e, nesli tehlike altında olan türlerin, bitkilerin uluslararası ticaretini düzenleyen CITES Sözleşmesi kapsamında bunların e, ticareti aslında kayıt altına alınmış ve bazı kurallara bağlanmış. Ama e, zeytinin e, bu kurallar e, dışında e, yasa dışı bir şekilde yaban hayvanı ticaretine konu edildiği anlaşılınca ekiplerimizce e, yavru gorile el konuluyor. Daha sonra ruhsatlı bir hayvanat bahçesinde steril özel bir ortama alınıp e, bakımları yapılmaya başlıyor. İlk bulunduğunda biliyorsunuz çok korkmuş bir vaziyetteydi. E, bayağı bitkin düşmüştü. Şimdi gördüğünüz gibi gayet iyi durumda, artık göğsüne vurmaya başladı, salıncakta sallanıyor, bakıcılarıyla güreşiyor. Ee, ilk geldiğinde altmış iki santimdi boyu, şu anda seksen santime ulaştı. Kilo olarak da dokuz kiloydu geldiğinde ağırlığı, şu anda yaklaşık on altı kiloya ulaştı. Ee, sağlığı gayet yerinde, hayata daha olumlu bakıyor. Ee, biliyorsunuz geniş bir katılımla bir anket düzenlemiştik. İsmi de orada zeytin olarak vatandaşlarımızın tercihleri yönünde zeytin olarak belirlendi. E, Zeytin hepimizin zeytini oldu o günden beri. Şimdi süreç şu şekilde işliyor. Nijerya'dan geldiği için sözleşme kapsamında ihraç edilen ülkenin talep etmesi halinde tekrar oraya gönderilmesi gerekiyor. Nijerya'da bizden resmi talepte bulundu. Biz orada uygun koşullarda bakılıp bakılmayacağını, hem iklim koşulları anlamında hem de diğer gorillerin olup olmaması yönüyle bütün şartları taşıyıp taşımadığını incelediğimiz için biraz zaman aldı bu süreç. Ama şu anda hem resmi talep hem taahhütleri aldığımız için artık geri gönderme sürecini başlatmış bulunuyoruz. Bir aksilik olmazsa yakın zamanda zeytini tekrar Nijerya'ya göndereceğiz, öyle görünüyor. Hem zeytinin ilk yakalanmasında, bakımında emeği geçen gümrük muhafaza memurlarından veteriner hekimlerimize, Doğa Koruma Milli Parklar personeline hepsine teşekkür ediyorum.
İyi şartlarda bakılacak için de biz ilk geldiğimizde de görmüştük. Gerçekten bebek Ee, aynı
Evet. Bu şekilde gördük.
Aslında hatırlarsanız bakanlığımız da bir düzenlemişti.
Evet.
Tüm Türkiye'den en son ismi Zeytin olmuştu. Yani hayatı
Evet.
Şimdi.